Meraklısına Geometri serisinden verilen sorunun ikinci bir çözüm yolunu uygulayacağız. Bana eşitlik vermişlerdi. B orta noktaydı. O zaman B noktasından D H'ı ikiye bölecek bir doğru çiziyorum. Tam iki eşit parçaya böldüm. O zaman buraya da E diyelim. Şu parçayla şu parça birbirine eşit. E, E orta nokta, B orta nokta. O zaman şunu anlıyoruz. B E uzunluğuyla ne? C H uzunlukları birbirine eşit. Bana C H uzunluğuna ne demişti? C H uzunluğuyla A B uzunlukları birbirine eşit. Buraya A desem o zaman benim şu uzunluğu da A olacaktı. Şimdi geldik Thales teoremini uygulamaya. Hangi üçgende? C H D üçgeninde. İki parçaya A iken bir parçaya ne olacak? A bölü iki. Onun yarısı olacak. E geldik o zaman şöyle bir bakıyoruz. Şu üçgene dikkat edin. Şu üçgene. Bakın burası paralellikten doksan olduğu için burası da doksan. doksanın karşısı A iken A'nın karşısı ne olmuş? Onun yarısı olan A bölü iki. O zaman A dediğimiz açı kaç derece? otuz derece. otuz. O zaman buraya çektiğimiz açı kaç derece oldu? altmış derece. Şimdi ne demiştik? Paralel demiştik. Yöndeşlik. O zaman şurası da yirmi beş derece olur. X dediğimiz değer altmış artı yirmi beşten tekrardan seksen beş derece çıkar. Meraklısına geometri serisiyle devam ediyoruz. Bir tane dikliğimiz var. yirmi beş derecelik açı verilmiş. C B uzunluğuyla B D uzunlukları birbirine eşit demiş. Aynı zamanda demiş ki A B uzunluğuyla kim? C H uzunlukları birbirine eşit. Buna göre X kaç derecedir demiş. Öncelikle uzunlukları gösterecek değerler verelim. Burası A birim olsun. Şu uzunluğun tamamı da ne? A birim olsun. Bundan sonra şöyle bir bakıyorum. B noktası orta nokta. yirmi beş derece ve dik açım var. A noktasını da orta nokta yapacak şekilde A D uzunluğu kadar A D'yi uzatacağız. Ve paralellik oluşturacağız. Şuradan ne yaptık? A D uzunluğu kadar uzattık. K ile birleştirdik. Uzattığımız kısma K dedik. Dikkat ederseniz artık şu parçayla şu parça birbirine eşit. Bu parçayla da bu parça birbirine eşit. B noktası orta nokta, A noktası orta nokta. O zaman şunu anlayacağız. A, B uzunluğuyla K C uzunluğu birbirine paralel. Paralelliğimizi oluşturduktan sonra şimdi Thales teoremini kullanacağız. Yani benzerlik. Bir parçaya A birimse o zaman iki parçaya ne olacak? iki A birim olacak. Şimdi bakıyorum bir dikliğim var. iki A var. Sonra şurada bir A var. Yani K, C, H dik üçgeninde doksanın karşısı iki A iken